Birinci soruda A ile B'yi alt alta toplayalım arkadaşlar. Ne yapar A artı B? K'lar gider. sekiz, yedi daha on beş. Toplamı on beş olan iki sayının çarpımı en büyük nasıldı arkadaşlar? sekiz ve yedi sayılarını seçersek yedi kere sekiz elli altı bulunur. İkinci soru değer vererek sonuca ulaşma sorusu. A ve B'ye değerler vereceğiz arkadaşlar. Pozitif tam sayı dediği için A'ya bir verirsek mesela burası dört olur. dört olduğu zaman yetmiş ikiden dört çıktı. altmış yedi beşin katı değil. Bu olmaz. Mesela A'ya iki versek dört kere iki sekiz olur. yetmiş ikiden sekiz çıktı. altmış dört. Gene beşin katı değil. Bakın bu sadece A'ya üç verdiğimiz zaman sağlanıyor arkadaşlar. A'ya üç verirsek dört kere üç on iki, beş kere on iki altmış ve yetmiş iki oluyor. O zaman B'miz on iki çıktı. A'mız üç çıktı. on ikiyi üçe böldüğümüz zaman en büyük dört. Üçüncü soruda paydaları eşitlersek bu şekilde çarparak B eksi A eksi üç bölü B bölü B eksi C artı dört bölü B. B eksi A eksi üç bölü B ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. B eksi C artı dört. Bu B'ler gitti. Ne kaldı? B eksi A eksi üç bölü B eksi C artı dört. Şimdi bunlar ardışık çift sayı olduğu için aralarındaki fark ikidir. B ile A'nın arasındaki fark iki olduğu için B eksi A ifadesi arkadaşlar şurası ikidir. Yani yukarısı ne çıktı? iki eksi üç. B eksi C farkı da ikidir ama eksi ikidir. C daha büyük çünkü. Eksi iki, eksi iki artı dört. Bu işlemlerin sonucu eksi bir bölü iki bulunur. Bu soruyu basit sayılar vererek de çözebilirsiniz arkadaşlar. Mesela A'ya sıfır, B'ye iki, C'ye dört. O da diğer bir çözüm. O daha çok tercih ediliyor. Bu şekilde çözdük. Dördüncü soruda şurayı x parantezine alırsak arkadaşlar ne olur? Y artı z eşittir yirmi altı olur. Y ile z'nin çarpımının en büyük değeri soruldu. X'e bir verelim. O zaman y artı z ne olur? yirmi altı olur. Yani y artı z eşittir yirmi altı. Toplamları yirmi altı olan iki sayının çarpımı en çok ne olur diye sorulursa on üç ve on üç sayıları seçilebilir arkadaşlar. Yani on üç ile on üçün çarpımı yüz altmış dokuz en çok olur.
Beşinci soruda negatif tam sayılarmış A, B, C. En çok toplamı ne olur diye soruyor. O zaman en çok olması için işte C'ye eksi bir verirsek burası ne çıkar arkadaşlar? Eksi iki çıkar. Sonucun eksi iki çıkması için B'nin eksi altı olması lazım. A'nın da eksi on olması lazım. Bu durumda eksi on, eksi altı, eksi bir. Ne yapıyor? Eksi on yedi cevabı bulunuyor. Altıncı soruda bu ifadeleri oranladığım zaman şu şekilde M'ler ve N'ler sadeleşiyor. Şu sıfırlar da sadeleşiyor. Yani M bölü N oranı iki bölü beş geliyor. Bakın burada M sayısı iki, N sayısı beş olduğu zaman bu ifadeler sağlanıyor. Yerleştirirseniz görebilirsiniz. Demek ki M'miz iki, N'miz beşmiş. iki eksi beş cevap eksi üç bulunur. Yedinci soruda sayıları aynı tam sayıya eşitlermiş. Demek ki bu sayılar birbirine eşittir. Eşitleyelim arkadaşlar. beş M eksi bir eşittir dört N artı bir. Eksi bir öbür tarafa atarsak beş M eşittir dört N artı iki bulunur. Bunlara uygun sayıları bulmaya çalışalım. Şurası beşin katı olacak. Ne verelim? Mesela iki verirsek dört kere iki sekiz, iki daha on yapıyor burası. on. O zaman M'mizde ne olacak otomatikmen? iki çıkacak. Olur mu? Olmaz. Neden? M ile N iki oldu. Farklı dedik diyor. O yüzden başka bir şey denememiz lazım. Ne deneyelim? dört kere yedi yirmi sekiz. iki daha burası ne yaptı? otuz yaptı. O zaman M'miz ne yapacak? altı. Yani M'miz altı oldu. N'miz yedi oldu. Toplamı on üç bulundu arkadaşlar. sekizinci soruda A B C tam sayı ve C'nin en büyük değerini istiyor. A ile B'nin çarpımı eksi onmuş. A'ya eksi on verelim arkadaşlar. B'miz ne olur? bir olur. A eksi on artı bir. Ne yapar burası? Eksi dokuz. Eksi dokuzu karşıya attığım zaman artı dokuz geçeceği için C'm de yirmi. En büyük yirmi bulunur C sayısı.